Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Gördüğünüz gibi PES oynuyoruz. Ne oynuyoruz? Bana ne yapıyoruz? Maç oynuyoruz gördüğünüz. Şimdi gördüğünüz gibi ne giriyoruz? Tabii akşam maçı ve ne giriyoruz? Orta saha. Yine profesyonel ama tabii ki oynuyoruz. Sizin için süper. Sıfır yenileceğimizi biliyoruz ama emin değilim. Nereye rakibimiz güncellendi? Nereye acaba? Evet arkadaşlar, başladık. Bu maçımıza gidiyoruz. Rakibimiz İtalya. Başla başla başla. Başla başla. Evet, Galatasaray kendi sahasında İtalya'yı ağırlıyor. Alın mı? Mbappe. Jose Gaya. Milo. Bak gerçek maçlar gibi kısa kısa paslar. Kısa kısa. Aa, bravo. Allah koş. Koş yavrum. Koş koş, niye yanında? Senin yanında o nasıl pas? Ondan çıktım korner. Korner değil mi? Korner. Evet korner. Mbappe. Mbappe. Çok güzel bir orta. Biri de atın önüne düştü. Gol değil ya. Karambol gol değil. Çok güzel bir orta açmıştım aslında. Güzel. Çok güzeldi. Şey gitti. Mbappe. 23 bir orta. 12. Jorginho. Kontratak gidiyor. Immobile. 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 Ve Insigne verdi ve Insigne boş olduğu için hemen 10. dakikada 1-0 yapmaya başladım. Evet, nasıl atamadı bilmiyoruz. Şimdi dik dik dik. Şuraya doğru bir dik. Tam basacak. Botman. Botman verdi Cakavinga. Cakavinga Hulk. Hulk. Tekrar Cakavinga. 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 Mbappe. Mbappe yürüdü. Mbappe ama ve gol değil. Aa, gol oldu lan. Gol. Gol gol gol. Erling Haaland. İşte golün güzelliğine bak. Bak ortanın güzelliğine bak. Dayına adam Insigne bir gol atamadı kendine bak. Haaland onun atamadığını atıyor. Bastoni. Verdi Verratti. Barella. Jorginho. Okumayı da bilmiyorum ki. Immobile. Immobile. Ben Alisson'u Muslera gibi görüyorum. Botman. Ama Alisson Muslera kadar iyi değil ki.
Şuraya ver şöyle kısa kısa havadan paslar yapma. Ha böyle yerden yerden yapma işte. Yap. Bonucci, hadi Barella, Barella, Barella. Ben kaydım kaydım. Birisi. Kuma bilmiyorum piçersin mı nersiniz? Çünkü bir takım işte, ben niye öyle dedim ki? Ben niye dedim ki? Erling Haaland. Erling. Ne yapıyorsun ama? Nereye gidiyorsun nereye? Eve mi gidiyorsun öyle? Eve mi gidiyorsun? Lorenzo. Jorginho. Bonucci. Gayret. Bastoni. Camavinga. Hulk. Hulk. Arkasındaki çok senin yerin sol kanat. Daha Immobile attı ya. Atamaz tabii ki, niye atsın? Karşısında büyük bir şeyler var. Büyük adamlar var. Bırakmayacağız. Haydi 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 lan, önü boş, önü boş. Romero olmasaydı var ya, o gol ne bir gol. Yemiştik şimdi ama kalbimizde var ki yemedik. Ana. Konu değil miydi lan o? Mbappe vurdu kafayı, Camavinga. Camavinga. Hulk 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 Hulk. Ya Hulk ne yapıyorsun? Hulk ne yapıyorsun? Sen nasıl bir Hulk'sun? Senin güçlü olman gerek. Ama Camavinga. Camavinga kaleci sonunda iki be. Dondurma. Insigne kötü bir kontrol. Batshuayi. Batshuayi Pereira. Pereira. Haaland'ı gördük Lorenzo oraya gitti. Haaland. Haaland tost. Haaland ne yapıyorsun lan? Haaland içiyorsun, niye almıyorsun oğlum? Boşuna mı ettik? Senin boşuna mı ettik? Görürsün sen. Hakem düzeni nereden unuttun? Kim dedim ya? Şimdi anlaşılmıştır. İtalya karşı. Immobile, Jorginho, Bastoni, Barella, Bastoni, Verratti, Bonucci. Ya bu nasıl var? Rus ne biz yapalım, siz nasıl yapıyorsunuz? Ben öğretmenim lütfen. Sen büyük bir İtalya kulübüsü nasıl Galatasaray'ı yenemedin? İtalya tabii ki daha büyük. Onun için. Bira bira. Oyuncuların da bir işe yaramıyor ki. Oyuncuların da kötü. Koş. Adam değil. Ya, o top benim. O top benim.
Ya ben Haaland'a atmıştım. Aa, offside herhalde. Evet, offside. Dum dum dum. Batshuayi kime verdi? Hiç kimseye. Haaland'a verdi. Ama ne güzel bir pas. Hazır kötü pas mı olabilir? Dondurma. Kime verdi? Dal lan şuna. Ya biri gidiyor biri. Birine vuruyoruz da biri geliyor. Birine vuruyoruz o gol değil mi ya? Gol. Sarı kartı yedi Kapçay. Yedin sarı kartı. Biraz kırmızı gösteriyormuş. Uyarılar ne kırmızı? Ben ne ayarlar kuruyorum belli değil. Dondurma. Dünya bu kadar mı? 7 dakika ne zaman oldu? Seriki, seriki, Hulk. Ben ne yapacağımı bilmiyorum ki. Lan bir pas geçsin be. Bir pas geçsin be. Bir pas ya. Adamın bütün pasları geçiyor, benim bir pasım geçmiyor ya. Lan Allah ne yapıyor? Allah vuruyor. Çık lan çık. Çık çık çık. Çık çık çık. Burada kimse yok. Ben niye koyayım? Bale gir. Topu direkt tacıyor mu? Gol oldu ve oyuncular giriyor. Oyuncular niye girmedi bu arada? Girdi herhalde. Girdi değil mi? Girdi. Evet. Ne yapıyor ki? Ama uyuyor mu? Ne güzel maşallah uyuyordu. De. Ne yapıyorsun sen ya? Çizgi üzerinde tuttu be. Çizgi üzerinde. Ne yapıyorsun kaleci, uçuyor mu? Uçmak nasıl bir duygu? Sapinzola orta bak illa atacak bak. Bak illa atacak. İlla atacak. Attırmak istiyor. Attıracak. Attırmak istiyor. O kornerdi. Korner değil miydi? Yoksa ben mi yanlış gördüm? Bazen körlükler olabiliyorum. Böyle geldim bari dal dal. Geldim bari dal. Ha aferin öyle dal. Ya nereye kafayı vurdun? Pereira'nın kafası iyi. Evet. Cakaminga, Hulk, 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 Hulk. Hulk'a bırakmadılar topu. Hakem, hakem düdüğünü nereden unuttun? Düdüğünü nereden unuttun sen? Bak şimdi ben kayacağım nasıl olacak. Bak şimdi kayacağım bak iyi izle.
Bu da faul demezsin yani. Ha, böyle akıllı olacaksın işte. Böyle akıllı olacaksın. Segaya. Çok enerjili bir oyuncu. Çok enerjili. Çok enerjili. Çok. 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 Orta nerede? Orta nerede? Orta nerede? Bir saattir ben ortaya basmıyorum, basıyorum. Niye orta basmıyorsun? Niye? Niye? Mbappe ve gol değil. Gol değil. Arka direğe gol değil. Hulk vursan kapatacak da. Kimse bir işe yaramıyor. Ha, korner. Bir daha korner. Bu sefer arka direk. Yine arka direk. Hulk vur şu kafayı vur. Bale. Bale, Mbappe ortayı aç. Mbappe aç. Mbappe aç. Mbappe aç ya. Onu. Hayır, 2-0 2-0 2-0. Ben 2-0 hak ediyorum. Ben 2-0 hak ediyorum. Ya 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 ben 2-0. Ne faulü? Dur pozisyonu izleyeceğim. Geçme. Geçme pozisyon. Bak pozisyona bile izletmiyor. Ne maç bitti? Ne inanıyorum ki? Şimdi ne inanıyorum ki maç 3-0'lık hak eden maç 1-0 bitiyor. Tamam bak. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.